Evet canlar, herkese yeni bir videodan selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, bizi soracak olursanız bizler çok şükür iyiyiz. Ee, bugün kendimi çok daha iyi hissediyorum. Yani günlerdir gerçekten yorgunluğumu üzerimden atamıyordum ama e, uykumu iyi aldım diye düşünüyorum. Ve e, böyle hazırlanınca zaten otomatikmen insan kendini daha iyi hissediyor. Şöyle hemen saçımın önünü şöyle biraz şekillendirdim. Onun dışında zaten bu aralar düz takılıyorum biliyorsunuz. Çünkü em, kıvırcık gerçekten güzel durmuyor. Ee, şöyle bir kombin yaptım. Bu arada arkada Zeyt Mirza'nın oyuncakları. Görümcemin aldığı oyuncak hep ondan oynamak istiyor. O yüzden orada bırakıyorum. Şöyle bir kombin yaptım. Şöyle beyaz bir elbise. Bunu Zara'dan almıştım. Şöyle göstereyim size. Kısa kollu. Ee, şöyle kenarda böyle şeyleri var. Yeni ayakkabılarımı giydim. Şöyle kot ceket, çantam ve e, bugün arkadaşım Esra ile buluşacağız. Birinci Viyana'ya gidiyoruz. Bayağıdır e, beraber gitmedik oraya. Normalde oraya çok sık gideriz biz beraber. Ve zaten iade edeceğim şeyler de var Zara'ya. O yüzden birlikte gidelim gezelim dedik. Hem de biraz mağazaları gezeriz. Kahve falan alırız. Zeyd'i de oturturdum bebek arabasına, her zamanki gibi sabırsız. E, kombinimi de gösterdiğime göre evden artık çıkabiliriz. Hadi bakalım. Biz şimdi Zeyd'le e, birinci Viyana'nın istasyonundayız. E, Esra da şimdi bir iki dakikaya falan burada. Evet annem. Bu arada Zeyd'in pantolonuna bakar mısınız? Çok tatlı ya. Böyle bol e, kargo pantolon. Evet bak bu taraftan gelecek Eylül. Bunu da Malika ablası aldı değil mi doğum gününde? Çok tatlı kıyafetler aldı Zeyd Mirza'ya. Çok güzeller. Aa, Eylül onun içinde. Eylül geliyor. Küçük prenses geliyor Zeyd. Bekleyelim Eylül'ü bakalım. Mango'da iademi yaptım ve bakar mısınız şu babetlerin güzelliğine? Ay çok güzel ve çok şık gerçekten. Fiyatı da kırk euroymuş. Ama işte sorun hep böyle şık ayakkabı giymiyorum ben. Güzel ama yani hep giymem. Özel günlerde güzel olur da çok güzel. Genelde böyle spor ayakkabısı, yazında terlik giyiyorum. Al Eylül.
<laughs> Değil mi Zeyt? Ay çok sıcak. Aa, bu da çok güzelmiş. Şu an Albertina Museum'un oradayız. Şu ilerisi bir çekim var galiba. Fotoğrafçılar falan gelmiş. <laughs> Şöyle röportaj yapıyorlar. Biz de birkaç resim çekinmeye çalıştık da çok fazla güneş vuruyor. Ve o yüzden bilmiyorum yani. Bugün sanırım bir resmim olmaz Esra, olur mu dersin? Orası Esra'yı da göstereyim.
Olur olur.
Esra'nın kombini de çok güzel olmuş her zamanki gibi. Dememe gerek yok.
Kombinimiz var ama resim çekinemiyoruz.
Vallahi aynen. Çok kötü bir durum değil mi? Neyse.
Zaten öyle olur ya, kombin yaptığında resim çekinemezsin.
Aynen. Eylül. Hadi uyuyun tamam mı lütfen? Şu aşağı arkadan gidelim mi?
Uyku saatleri ama uyumuyor.
Evet. E dışarıyı bu kalabalığı görünce.
Gerçekten bu dışarıyı görünce bunlara ne oluyor?
Aynen. Bakalım belki daha uyurlar ya.
Dur anneciğim, kafana güneş geçiyor.
Zeyd aslında uykusu bayağı var da.
İkisinin de aynı şekilde de.
İnşallah uyurlar. Şu an Starbucks'a geldik. İçecek alacağız. Arkadaşlar şu an tatlılığına bakın. Aşırı güzel değil mi? Tam yaz bardakları. Vallahi bayıldım hepsine. Aslında şöyle bir termos almak lazım dışarı için. Soğuk kahve falan. Güzel olur. Çok güzeller. yirmi beş euro bu mesela. Çok tatlı durmuyorlar mı? Termos bardak. Aa, bunu da şey gibi yapmışlar. Ee, karpuz gibi. Bizde yeni bir içecek çıktı, onu alacağız. Şurada ejderha meyveli. O diğeri kokosluymuş. Zeyt ne yapıyorsun sen?
Ne zaman uyuyacaksın?
Hii!
altmış da bunu ona al dedim.
Eylül. Ay bunlar da güzel. üç elli. Ama çubuğu yok. Niye?
Herhalde oradan alırız diye poşet. Değil mi? Ama güzel
Güzel gerçekten. Bakın içeceğimizi aldık. Ay çok güzel duruyor. Ejderha meyveli. Şurada bir masa boş. Gel Ezo. Ay çok güzel rengi.
Çok güzel.
<laughs> Değil mi? Hemen bir story atalım. Arkadaşlar Starbucks'ı, yani yeni içeceğini denedim. Starbucks'ın o kadar güzel ki valla tam yaz içeceği.
Fresh.
Hmm. Vallahi süper. Bundan sonra yaz favorim bu. Bir de soğuk kahve.
Çok güzel. Eylül bile çok seviyor.
Starbucks'tan kalktık. Şöyle sessiz bir yere geldik. Vallahi çocuklar ikisi de gerçekten yani çok mayıştı. İkisinin de uykusu var. Ve şu suyun orada turluyoruz. Bir de yerde böyle sallıyor beşiği. <laughs> Bebek arabasını. O yüzden yani inşallah uyurlar. Biz de Zara'ya gireceğiz zaten daha. Esra'nın da iadesi var, benim de var. O yüzden uyusunlar şimdilik. Ama Zeyd sürekli atları izlemek istiyor bu arada. Güneş kremi de Allah'tan sürmüşüm kız. Çok güneş var. Şu gölgeden gel biraz da şöyle turlayalım. Bu arada buraya hiç gelmedim galiba ben.
Ben ilk defa. Yok, geldiydim işte de.
Şu baksana şey camlar falan çok güzel duruyor. Eski yapılar.
Buraya ilk defa geldim.
Yani
Aynen. Ya da geldim ve unuttum.
fotoğraf çekindiğimiz yere daha doğrusu.
Bayağıdır gelmeyince. Aynen. Bakalım. Piş, piş, piş. İşte annelik arkadaşlar. Süslenip püslenip çıkıyoruz ama yani bebelerimiz de burada, onlar da uyuma çabaları. Aslında dışarıda çok rahat uyuyor çocuklar da. Bu son sıralar yani biraz evet. Bakalım. Dün de uyumaz dedim, uyudu bu arada. Şey Ensar'la oynadıktan sonra.
Zaten uyumaz.
Aa, nişan mı?
Aa burayı bak buraya ilk defa geldim.
Bak bir resim çekiniyor. Ana! Düğün resmi çektiğim yerler.
Sizin mi?
Evet. Ay inanmıyorum, burada bir sürü resmim var.
Orası burası.
Evet orası.
Fotoğrafçılarda gel, genelde gördüğümüz yer bu.
Orası vallahi kızlar. Şu an niye böyle çok şok oldum da ama orada çekildim. <laughs> Vallahi. O tarafa gideceğiz mi yoksa? Suyun oraya geri turlayalım mı?
Bayağı ama işte abi ne için direniyorsunuz ya?
Evet, sadece yaslanmıyor şu an.
Uyuyun artık.
Vallahi burada düğün resimlerimi çektim. Bakalım. Yatarlar bence birazdan. Bu da ay bu da ay o kadar inatlar ki.
Bazen öyle uyuyor biliyor musun?
Vallahi de.
Hmm.
Ama inatlar arkaya da yaslanmıyorlar.
İşte yaslanmıyor, öyle uyuyor. Sonra ben yatıyorum.
Vallahi. Heh, heh. O ne? Kirlenmiş mi? Anne silecek sonra. Koy ayakkabılarını, ipi de açılmış. Zeyd, Eylül'e mi yediriyorsun? Hadi Eylül'e de yedir. <gasps> Ya. Isıramadı anneciğim. Güya uyuyacaklardı değil mi? Ekmeği gördüler, kendilerinden <laughs> geçtiler. Bir çıkalım şimdi, Allah'ım bu çocuklar var ya. <laughs> Ama nasıl tatlı besledi şeyi Eylül'ü. Şurada bir duralım gel. Hı, ay keşke uyusalar.
Bayağı yattıydı. Ben ulan Zeyd kızımı kaldırdım.
Aynen. Kesene bereket bacım. Şöyle Laugenbreze bir de bir tane donat aldım. Çikolata. Çikolatalı.
Yine heyecanlandım, bana mı öyle geliyor?
Resmen böyle uyuyakaldı. Ay şundaki keyfe bak Allah'ım. Arkadaşlar camdaki çikolatalar o kadar güzel görünüyor ve çok güzel kokuyor. O yüzden biraz denemek istiyoruz. Biraz alacağız. Küçük bir parça. Değil mi? Bir şey olmaz küçük bir parçadan. Ama bak şu çok güzel duruyor. Bir de şu beyazı merak ettim. İçine böyle koca koca toplar var. Ne acaba?
Aynen güzeldir o.
Ne yazıyor orada?
<laughs>
Asu, tüh, onu sevmem.
Ne?
Kayısılı mısırlı.
Ay yok.
Ay gel gel içeri gel. Baksana. Çok güzel. Bence pembeyi biz de deneyelim. Hepsi deniyor.
Zaten tadabilirsin.
Sıra geliyor ki bize.
Şu yarım saattir vallahi hepsini denedi arkadaşlar.
Hala deniyor mu ya?
Vallahi hala istiyor.
Sen de çantama bak.
Tamam. Arkadaşlar çikolatayı yedik. Vallahi o kadar lezzetli. Bu arada Zeyd'i ellerini sildim. Şu ismini göstereyim. Bundan sonra favori çikolata markam burası. Bu çöpe atacağım diye burada. Ay o kadar mı güzel olur? Çilekli pembeli aldık. Böyle yoğurtlu bir çikolataydı. O kadar güzeldi ki vallahi bayla bayla yedik. Şu minnoşlara bakın. <laughs> Eylül. Eylül yine tüm gözleri üzerine topluyor her zamanki gibi. Bu arada uyandılar, görüyorsunuz zaten. Aynı anda kalktılar değil mi?
Aynen, aynen duydular, aynı anda kalktılar.
Evet. Size kalabalığı göstereyim biraz.
Bak Meçe gördün mü? De bak.
Eylül. Şimdi bu da inmek ister biliyor musun? Eylül diyor.
Komiye, Eylül.
Al su iç. Zeyd su iç. Zeyd yine her yerini kirletmiş.
Hayır Eylül, onu alma. Sakın alacaklar. Hayır.
Ay ay. Pis pis pis. Tipe bak. Evet canlar, ani bir geçişle tekrar karşınızdayım. En son birinci Viyana'daydık. Vallahi daha geleli bir on beş yirmi dakika oluyor. Gelir gelmez yine evden çıkıyoruz. Akif geldi, duşunu aldı. Kuzeniyle birlikte çalışıyorlar. O yüzden e, bize geçelim demiş Mücahit. Onların böyle hani evi var, bahçesi, hatırlarsınız. Bir kere mangal yapmıştık. O yüzden oraya gidiyoruz şimdi. E, öyle, o yüzden rahat bir şeyler giyinim dedim. Mangal yakacaklar yine büyük ihtimalle. Şöyle. Bu şekilde hazırlandım. Yani hazırlanma, yani hazırlandım da denemez aslında, sadece üzerime rahat bir şeyler giyindim. Ee, zaten yabancı yer değil, o yüzden rahat etmek istiyorum. Böyle Zeyn'in üstünde değiştirdim çünkü tüm batırmıştı. Şimdi birazdan çıkacağız.
Yok.
Mangal.
Kırmızı. Kırmızı.
Arkadaşlar evden çıktık. Ay hemen açıyor bu Akif, eline ne verdin? Dur annem. Vallahi apar topar çıktık, mangal yapacağız saat geçmeden değil mi Zeyd? Ama baba sana niye böyle bir şey almış? Akif aç diyor şu an. Neyse, et alıyoruz o yüzden. Spontane bir şekilde mangal günü ilan ediyorum. <laughs> Bol geziden sonra bir de üstüne mangal olacak arkadaşlar. Sucuk falan aldık. Şimdi et alıyoruz ve kuzenigile gideceğiz. Şey, e, Güldanegil de geliyormuş bu arada. Onlar ama kanat almış. Kırmızı et bulamamışlar. E, pirzola. O yüzden pirzolayı biz alıyoruz. Ay, evet baba açtı diyor.
Ha bu sprey lan. Kız nereden getirmiş?
E, e, görmüyor musun Akif sprey olduğunu?
Aha yap, aha yap, aha yap.
Kesin eşki.
Hmm. Güzel mi?
Eline ver bir, ne yapacak?
Yok güzel. Hmm, al.
Ay, beğenmedi galiba.
Al al al. Hmm, güzel güzel.
Hmm. Alışverişi bebek arabasını yükledik. Şöyle Akif ne kadar aldım pirzola? İki, iki buçuk kilo pirzola. Çok değil mi pirzola?
Bunun içinde değil mi? Benim içinde mi?
Yok içinde de. Bir de abur cubur, e, sosis, sucuk.
Yok. Hadi hep böyle pirzola. Kilo sucuk nedir öyle?
Evet. Siz erkekler zaten seviyorsunuz. Ben vallahi kanat <laughs> seviyorum. Bir de sucuk seviyorum.
En güzel olsun ya.
En güzeli sucuk Akif. Sucuğa seviniyorum.
Yok en güzel şey.
Karışık et.
Pirzola.
Alo, Zeyt de sosis yiyor. Şekeri elinden aldık. Akif'in aldığı şey de mübarek. Artık onu sen yersin arabada. Ağzına sıkarsın spreyi. Ay oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar biz geldik. Şimdi şöyle mangalı yakmışlar bile. <laughs> Akif, Cihat, e, Mücahit.
Ben yaptım kız, bunlar bir şey yaptı yok.
Bugün maalesef bir eksiğimiz var. Semoş bacım ve Sefo yok. Çünkü Semanur'un yeğenleri onlardaymış. O yüzden e, o yok bugün. Şimdi mangal... Zeyno seni çekmiyorum, tamam Zeyno. <laughs> Şöyle eti biraz marine edeceğiz. Yağ döktüm, tuz da dökelim. Bir de patlıcan salatası yaparız. Şurada kanatlar var, sucuk var. Öyle ekmeğimiz var. Allah bereket versin yani kızlar. He, vallahi de öyle iki tane aldım kız. Merak ettim nasıl diye şey. O da Zeyd açtı pizzası.
Pizzalı.
Ama Türk.
Aynen.
Deneriz nasıl diye. Güzel duruyor.
Ben de çekirdek aldım.
<laughs> Aynen.
Mangalın, mangalın olması
Evet onlar sonra yeriz evet. Evet kameraman geldi. <laughs>
Oo. Kamera fra diyorlar.
Evet ilk başta bakalım Mücahit Usta yine iş başında.
Mücahit et.
<laughs> Mücahit et olacağız.
Mücahit. Muciyet. Rusret'in muciyeti bu da.
Mücahit.
Aç kaldık desene o zaman.
Mücahit.
Aç kaldık o zaman.
Mücahit.
O değil de orada.
Aa, elini yaktı. Usta lafını geri alıyor.
Muciyet yanıyor.
<laughs> Geri alıyorum lafımı. Ne var? Ha, aa, onu görmedim.
Bu semaver demi nerede?
O da güzelmiş.
Anam ben... Uuu.
Çocuklar da burada. Aa, yavaş sürün çocuklar. Zeynep'in bisikletine bakın, çok komik. Aslan Mert. Evet sen bebeki küçüğünü vermişsin. Aferin sana. Hadi bir sürün. O senin arkadaşın mı? Arkadaşın değil mi? Evet Zeyt. Zeyt gel. <laughs> Hadi bu tarafa sür. Yerim ben sizi ya bücürük. Evet hadi oynayın. Ne?
Beni de çekti çocuk sana.
Kim? Ha? <laughs> Öyle mi diyorsun? Wow, hadi el salla.
Ne, ne diyor ne diyor?
Beni de çek. Beni de çek.
Beni Aa! Dur yavaş lan.
<laughs> YouTube'da izle kendini.
Anam bunu babası böyle değil. Çünkü bunu beni çekin heyecanlı böyle.
Sucuk marine ettik, bekliyoruz. Aynen. Kız soğan, domates salata için değil mi?
Aynen.
Onlar da getir de atalım hemen. Domatesi atmayız da herhalde değil mi? Domates nasıl?
Yani atabiliriz aslında.
Vallahi iyi olur mu? Geçen ne yaptık hiç hatırlamıyorum.
Geçen atmamıştık herhalde.
Soğanı kesin atarız da. Bakalım. Neyse işte böyle. Arkadaşlar. Bir tane bacım sen bugün bir de çalıştın değil mi?
Evet.
Ama erken çıktın.
Bir Bir buçukta çıktım.
Dinlendin mi evde?
Yo, hiç dinlenemedim valla.
Aa, vallahi iş, işten güçten değil mi?
Aynen, işten güçten.
Doğrudur. Ben de tam yemin ediyorum Esra'yla dışarıdaydım.
Koştur koştur bir de.
Tam eve yaklaştım, Akif aradı.
Ben biz de, de arabadaydık, Cihat arabayı temizledi. Ben de yanında duruyordum Emine'nin de.
Aa, spontane üstüne spontane.
Aa,
Bizim erkekler böyle arkadaşlar.
vallahi Allah.
Hemen bakın mangal nasip oldu. Ama çok mutlu olduk bu duruma. Zaten çok acıkmıştım vallahi.
Evet.
Ne yesem diye düşünüyordum biliyor musun?
Vallahi ben de düşünüyordum neyse.
<laughs> Sen de mi? <laughs> Nasip kısmet.
Aynen.
Evet, pişiyordu etler.
Ben çıkayım. Sen şuradan çıkman lazım. Bu yandan kaçsın da ışık vursun.
Hmm, ben çekip gidiyorum.
Bu mesela elini kusura bakma.
Burada Akif yapsın.
Sana taraf
<laughs> Biz vallahi sucuğu biraz pişirdik önce.
Yok. Sakin ol. Tavuk en son.
Dürüm yaptık, yedik, çok lezzetliydi.
Bunu böyle pişsin yedim ben. O da var lan.
Ben vallahi ta- bana tek sucuk olsa yeter.
Vallahi yedim bile. Vallahi.
<laughs>
Hı.
Evet. Hmm, mis.
Ha bebe ama biz geri eve koyacağız. Tamam.
Salatalarımız şöyle biber, em, domates kurusu. Domates kurusu mu? Kurutulmuş domates. <laughs> E, bu arada hepsi pişmedi. Daha pişiriyorlar. Ama yiyeceğiz inşallah.
Afiyet olsun.
<laughs> Biz başladık. <laughs> Dayanamıyoruz yemeğe. Değil mi Zeyt?
Bu benim babamın donu diyor ya.
Aa, güzel çıkmış. Evet, sıra kahvelere geldi.
Ben, ben bunu ben bunu paylaştım.
Bu şunu bak da şöyle bak.
Valla şey Zeynep de diyor ki Semanur'un getirdiği bardaklar.
Süs oldu mu?
Biz de diyoruz keşke olsaydı. Semoş bacım buradan görüyorsan senin bardakların.
Mücahit içmiyormuş. Mücahit içmiyormuş. Sen içmiyordun lan.
<laughs>
Ben içiyorum vallahi ben içiyorum. Güzelmiş lan abi.
Beni bekliyor.
Bu don kimin donu?
Abi sen niye şarkı söylüyorsun ikide bir öyle? Bu arada.
He, vallahi güzelmiş.